Bugün sizlere altın piyasasındaki tarihi yükselişi, bu yükselişin arkasında yatan küresel dinamikleri ve tarihsel verileri kullanarak çok şaşıracağınız bir altın hedef tahmini ve bu tahminimin basit detaylarını paylaşacağım. Peki neden? Bu sadece enflasyonun, faiz indirimlerinin ya da jeopolitik krizlerin sonucu mu? Yoksa bundan çok daha büyük bir şey mi oluyor? Sıkı durun, çünkü dünya yeni bir para düzenine doğru hazırlanıyor. Sahi bu kadar Merkez Bankası neden deli gibi altın topluyor olabilir? Neden Rusya'dan Çin'e, Hindistan'dan Türkiye'ye herkes rezervlerini altınla çeşitlendiriyor? Peki bu süreç devam ederse ne olur? O zaman daha iyi bir soru sorayım. Peki on bin dolar eşiğine kadar gidebilir mi? Peki gerçekten yeni bir para düzeni kuruluyorsa bu ne anlama geliyor? Bu bölge kırılırsa dört bin beş yüz dolara kadar yeni bir mini rally ihtimali doğal kanaatimce. Ancak burada dikkat. Kısa vadede aşırı alım bölgesindeyiz. Bu düzeltmeler uzun vadede trendi değiştirmez. Sadece nefes aldırır. Çünkü büyük resimde yükselen trend hala sapasağlam.